Acıktınız mı Emirhan Bey? Yemek birazdan hazır olur.
Haberler çıktıktan sonra Azra seni aradı mı?
Yok, Emirhan Bey aramadı beni.
Hafize Hanım, eğer Azra seni ararsa ve benim haberim olmazsa yılların emektarı falan demem, seni ve aileni gönderirim buradan. Anlatabiliyor muyum?
Emirhan Bey, görmeniz gereken bir şey var.
Ne oluyor?
Azra Hanım Davut'tan kaçarken sığındığı o plaza, kardeş Selim'in iş yeriymiş.
Beni o plazaya götür.